Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Ben de koşturmaya devam gördüğünüz gibi. Şimdi e, yonca bahçesine geldim. Farklı bir şey daha denedim. E, ya yapacağız bu işi ya yapacağız yani. Başka bir oluru yok diyebiliriz. Yani epey uğraşıyoruz. Yani emek veriyoruz. Şimdi e, burada bir kısım fi vardı buralarda komple. Şuralarda komple fi vardı mesela. Buraları komple e, fi'ini kaldırdım. Burası şu gördüğünüz taraf yonca bahçemiz. Şöyle arka kameramıza geçelim. Buradan videomuza devam edelim. Ne ektiğimizi gösterelim ve nasıl bir verim alacağımızı düşündüğümüzü gösterelim. Burada e, yani kapalı sistem hayvancılık yapıyoruz ama sadece yatmıyoruz. Yatarak hayvan beslenilmez. Yani mesela bugün nöbetten çıktım ama bahçedeyiz. E, malımızın başındayız. Emek veriyoruz daha doğrusu. Emeklerimizin karşılığını almaya çalışıyoruz. Şimdi saat altı altı buçuk arası hayvanları yemledim. Dedim bir geleyim, e, ektiklerime bakayım ne durumda. Yani ona göre şöyle devam edelim. Sizlere de, de gösterelim ne ektiğimizi. Evet arkadaşlar, e, burası bizim komple fi bahçemizdi şu taraf. Burası biraz derenin kenarı olduğundan dolayı şurası dere mesela. Motor da benim motorum. <laughs> Her yere bununla gidiyorum. Köy içerisinde sürekli motorla dolanıyorum. Gayet de işimi görüyor. Ee, burası dere kenarı olan bir bahçe. Burası çok taşlık. Yani şu taşları da görebilirsiniz çok rahat şekilde. Ne kadar seçsem de e, tekrardan şey olduğunda çapa ya da e, traktörle sürdüğümüzde tekrardan aynı başa dönüyoruz. Yani tabandan yine çıkıyor. Tabii e, biz emek veriyoruz. Emek vermeye de devam edeceğiz. Yani kapalı sistem koyunculukta para kazanmak için yapmamız gerekenler tarzında bir videomuz olsun bu bizim. Öyle söyleyelim. Buranın ilk derimde fiğini kaldırdık. Fiğden çok bir verim alamadık. Şöyle göstereyim. Bir buçuk dönüm kadar, bir, bir buçuk dönüm aralığında. Burası bizim yoncamız. Yoncamıza devam ediyoruz. İki derim yaptık. Üçüncü derimi yapacağız. Yani iki buçuk dönüm kadar yoncamız var. Ee, yoncanın her bir deriminde, ilk deriminde bir ton iki yüz gram kadar, bir ton iki yüz kilo kadar verim aldık. İkinci deriminde ise altı yüz kilo civarı kurusunu aldık. Yani e, tahminim bir beş derim yaparız. O da üç buçuk dört ton orası yoncamızı e, alırız. Şimdi bu sene bir denemek için e, tohum aldım. Eşref Şekerli abiden e, şeker sorkunu tohumu. Bahçenin tamamına ekmedim tabi. Buranın tamamını ekmedim. Burada bir şöyle göstereyim. üç yüz elli hatta yarısı diyelim beş yüz metrekare kadar bir yere ektim. Ama e, tabi bende traktör olmadığı için biraz elle ekmek zorunda kaldım.
Bu şekilde sulamam rahat olsun diye çırmar çırmar yaptım. Ee, bizim çırmar diyoruz artık, siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Bunu ekeli tahmini bir beş gün kadar oldu. İlk ektiğim gün sulamasını gerçekleştirdim. İlk ektiğim günden sonra sulamasını e, bir de dördüncü gününde sulamasını yaptım. Yani dördüncü gününde geldiğimde çok bir çıkım yoktu şeylerde. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla çıkımlarımız gayet güzel olmaya başlamış. Biraz çok ektik çünkü ilk kez ekiyoruz. Buraya deniyoruz şeker sorgununu. Senede iki kez de derime gerçekleşebilir. Ama bizim düşüncemiz şu, şimdi biz Temmuz ayının başında ektiğimizden dolayı e, biz tek derimle gideriz. Ama seneye mesela buraya komple şeker sorunu yaparız veya e, maralfalfa yaparız. E, o şekilde devam ederiz. Yani hem şeker sorgunu da deneriz hem de maralfalfayı da denemiş oluruz. E, ikisini de denemiş oluruz. Yani buradaki kapalı sistem koyunculukta maliyetlerimizi en aza indirgemeye çalışıyoruz. Bunların e, şeker sorgununun kuru e, tutularak saman haline getirip yonca gibi kurutulup verilen de şekilde aldım. Yani e, silajlık değil. Hayvanı ben çok silaj yedirmekten yana değilim biliyorsunuz. E, ondan dolayı da ben kuruyacak şekilde bir buçuk metrede dereceğim. Bir buçuk e, metre civarında. Zaten yetmiş santimin altında derip e, hayvanı yedirmek e, zehirliyor. Ayrıca hayvanı yayamıyoruz yetmiş santim altında ise. O durumlarda e, hayvanlarda zehirlenme oluyormuş. Çok bilmiyorum bununla ilgili nasıl bir şey olduğunu. Ama deneyerek göreceğiz dedik. Dönüme bir kilo gibi bir tohum gidiyor denildi. Ama ben dönüme bir kilo değil de <laughs> beş yüz metrekareye <laughs> iki kilo attım. Yani biraz abartmışım diyebilirim. Hatta bunlar e, biraz daha kardeşlemesi oluyormuş. İlk derimden sonra kardeşlemesi biraz daha e, biraz daha artıyor denildi. İlk derimden. Bunların ilk derimden sonra kardeşlemesi biraz daha artıyor denildi. Yani ilk derimden sonra bir nevi maralfalfa gibi kardeşleme veriyor. Normalde e, şeyle dikiliyormuş ama mikserle dikiliyormuş ama ben serperek diktim. <laughs> Mesela şuraya şöyle göstereyim. Bir avuç yerde, bir avuç yerde çıkanı. Çünkü çok bol attım. Şöyle çırmarlarda. Çırmar yapmamın sebebi sulamam rahat olsun diye. Sonuçta bir buçuk metre yüksekliğe ulaşan şeyi fıskiyeyle sulayamam. E, fıskiyeyle de sulayamadığım için şey de yapamayız. E, onun adı nedir? Salma sulamamızda o kadar çok suyumuz yok. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle çıkmaları görüyorsunuz. Şeker sorgunun. Yani şunu söyleyeyim, beşinci gün, bugün beşinci gün olması gerekiyor. E, dün değil, evvelsi gün sulamasını yaptım. Üçüncü günde bir sulama yaptım. Bir de ilk ektiğim gün sulama yaptım. Bir üç dört gün sonra tekrardan bir sulama yaparım. Sulaması da rahat oluyor. Şöyle harık çektim. Böyle bir harık çektim üst taraftan. Şöyle göstereyim.
Böyle harığı götürüyoruz. Hepsini suluyoruz. Yani sulama konusunda da çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. Maşallah. Yani tohumları yer çok taşlık, görüyorsun şöyle taşlıkları ama taşların arasından çıkmış. Yani biraz e, toprak seçimi yok gibi. Ayrıca bu e, şeye hiç gübre atmadım. E, ne taban gübresi attım ne hayvan gübresi attım. Hiçbir şey atmadım. Yani getirdim öyle serptim diyebilirim. E, doğrusu böyle serpmek değil de sulanacak şekilde yaptım ki işim rahat olsun. E, seneye ise Nisan, mesela Mart ayında bundan ekerim eğer verimi güzel olursa. Marke, Mart ayında şeker sorgunu ekerim. E, iki derime kavuştururuz. Yani tahminim bir altmış günde derime gelir. iki ayda bir Mart, Nisan, Mayıs'ta bir derim gelir. Temmuz'da bir de, hatta üç derim bile ne olabilir? Eylül'e de bir derim derebiliriz. Yani altmış günde bir derimimizi gerçekleştirebilirsek. Bunları deniyoruz. Şimdi bizim buradaki amacımız kapalı sistemde biliyorsunuz maliyetler arttı. Ama şu an dediğim gibi benim yem maliyetim bir nokta altı T L gibi bir yem maliyetim var ve hayvan başı günlük. Onu minimuma düşürmek istiyorum. Yani bir T L'lere kadar düşürmek istiyorum doğru söylemek gerekirse. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Durmuyoruz yani. Boş durmuyoruz daha doğrusu. Çünkü bizim burada dediğim gibi bir sizlere verilen bir sözüm var. Kapalı sistem hayvancılığını yapacağız. Başka oluru yok. Ve hala da güzel gidiyoruz şu an. Hayvanların kondisyonu da güzel. Bunlardan da verimlerimiz de güzel olursa inşallah daha güzel olur. Maralfalfa'da da yetişmesi güzel oldu. Onun da videosunu çekeriz. Onun da videosunu çekeceğim, ayrıntılı videolarını. Onların da tutması falan çok güzel oldu. Sadece bir tane tutmadı diyebiliriz. Mesela şuraları görüyorsunuz. Şeker sorgumuzda da böyle bir ekim gerçekleştirdik. Biraz çok tohum attık. Normalde yani burada şu kadar, şurada mesela bu kadar çıkmasına gerek yok. Bir tane de çıksa işimize yarardı. Mesela burada attığımız her tohumdan çıkmış hemen hemen. iki, dört, altı, sekiz, on. Şurada on tane tohum gövde çıkmış. Yani on tane gövdede çıkım gerçekleşmiş. Attığım her tohum çıkmış. Bakalım yükselmesi nasıl olacak? Uzaması nasıl olacak? Verimi nasıl olacak? Her şeyden önemlisi. Ee, çok fazla şey yapmadan, onun ismi nedir? Kurutmadan ya da saplaştırmadan biçimimizi yapıp hayvanlarımıza yeşil de yedirebileceğiz. Şey de yedirebileceğiz. Bunlar bizim için hepsi bir yem maliyetinin düşmesi demektir. Yani şöyle söyleyeyim, ben bundan hayvanları on kilo yedirirsem şeker sorgunundan büyüdüğünde e, verdiğim mesela on kilo yüzde otuz kuru madde oranı olsa üç kilo yemiş olacak. üç ya da yüz kilo yedirsek hayvanlara otuz kilo yemiş olacak hayvan başı. Hayvan başı diyorum, tam hayvanlar mı? Yani hayvan başı bir kilo civarı yemiş olacak. Benim de vereceğim diğer yemler ise bir kilo civarı bir yem vereceğim. Sonuçta şimdi iki kilo verirken bir kilo vermiş olacağım. Yarı yarıya düşürmüş olacağım. Şu anlık güzel gidiyor. Ee, taşlık bölge olmasına rağmen çıkımlar gerçekleşti diyebiliriz. Bakalım büyümesi, yükselmesi nasıl olacak? Büyümesi, yükselmesi güzel olursa gelecek sene Mart ayında buranın tamamını şeker sorkunu planlıyorum. Hatta buralarda mesela şu yoncalar biraz seyrek buralarda. Kenar kısımlarında biraz yoncalarımız seyrek. Bu, bu kısımları da sonbaharda hayvan gübre, şey sepip, tohum sepip üzerine hayvan gübresi örteceğim. Çünkü çıkmasını sağlayacağız. Biraz seyrek bu kenarlar. Sulama konusunda sıkıntı yaşadık geçen sene. Onun da şeyini şu an çekiyoruz diyebiliriz. Yani normalde burada her derimde bir bir tona yakın yonca almamız gerekirken kenarlar seyrek olduğu için altı yüz kilo gibi bir yonca alıyoruz ama şu anlık bize yetiyor. Yani şunu size söyleyeyim. Ben e, bundan iki sene öncesine kadar yoncayı hiç denememiştirim. E, bunları burada şeker sorhununu hiç denememiştirim. Maralfalfa hiç denememiştirim. Yani hiçbir şey yapmazmıştırım. Ama gördüğünüz gibi yeter ki istensin, yeter ki yapmak istensin. Yapılmayacak bir şey yok. Ee, böyle yani kapalı sistem koyunculukta karımız böyle olacak. Başka türlü olmayacak. Kendimiz yetiştireceğiz. Kendimiz yedireceğiz mümkün olduğu kadar. Ama burada tabii kendimiz yetiştirip kendimiz yedirirken en az maliyetle ve en az alanla yedirip yetiştireceğiz. Şöyle mesela göstererek gideyim. Bu bir çırmarım. Çırmarımın hepsinde döktüğümün çoğunda çıkmış. Bir üç gün sonra bir daha sulamasını yaparım. Şeyine. Mesela buralar hep taşlık. Ama maşallah şöyle çıkımlarımız olmuş. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle çıkımlarımız olmuş. Yani kapalı sistem koyunculukta bu şekilde kazancımız olur. Bu şekilde de devam edeceğiz inşallah. Siz de kanalıma abone olarak e, takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarımız da gelecek inşallah. Bunlardan nasıl verim aldığımızı da göreceğiz. Kapalı sistem koyunculukta karımız nasıl gittiğini hep birlikte hesaplarla göreceğiz. Yani hesabımızı da yapacağız ki e, bazen hesaplar tutmayabilir ama şunu da unutmayın ki her bir hesabın yüzde on yanılma payı vardır. Biz yüzde yirmi yanılma payı düşüneceğiz. Sonuçta bu canlı bir var, canlı bir varlık. Ondan dolayı net bir şey çık hesabını yapamıyorsun. Ölen oluyor, kalan oluyor.
Tek hesaplıyorsun, ikiz doğuyor. Üçüz doğuyor, üçü de ölüyor. Ondan dolayı biraz farklı konumlar e, var diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, sizler de kanalıma abone olarak takipte kalmayı unutmayınız. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı unutmayınız ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Şöyle en son çıkan şeker sorunlarını göstereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.